Merhaba arkadaşlar. Bugün Mart'a girmek üzereyiz. Havalar sıcaklandığından dolayı çerçeve temizliği yapacağız. Uzun zamandır mum güvesiyle uğraşıyoruz. Fakat her ne yaptıysak bir şekilde mum güvesi bunlara bulaşıyor. Gerek ortamın sıcaklığı, gerekse bulunduğu yer, gerek mevsimsel sıcaklıklardan dolayı bu artıp çoğalmakta. Geçen sene yani yaklaşık olarak bir yüzde otuzluk bir kaybımız vardı ama ondan önceki sene yaklaşık olarak yüzde altmış yüzde yetmiş civarında bir çerçeve kaybımız oldu. Yaklaşık olarak bir iki yüz elli üç yüz tane yakın çerçeveyi imha etmiştik. Bundan dolayı bu sene tüm çerçeveleri, yani eğer maliyetini düşünürsek bayağı bir e, pahalıya mal oldu. Çerçevelerimizi bu sene Mart ayı geldiğinde temizleyeceğiz. Şimdi ekseriyetle mum güvesi bu çerçevelerin şu kısımlarına sarmakta. Şu kısımlar. Şimdi gelip buradan aşağıya doğru yuva yapıp yuvalanıyorlar ve tüm kovanlara bulaşıyor. Bundan dolayı mümkün olduğunca biz buraları şöyle ince zımparalarımız var ya da kalın da olabilir. Şu şekilde buraları temizliyoruz ki burada olan güveleri temizlesin. Bunu raspayla da yapabilirsiniz ama bu mum güveleri çok ince olduğundan dolayı yumurtaları ben zımparayla yapıyorum. Daha sonra da bunu bir kuru bezle sileceğiz. Ya da ıslak bezle balın ya da çerçeveye dokundurmadan ıslak bezle e, zımparayla yaptıktan sonra ıslak bezle bu aralarını alacağız. Şu kısımlardaki kalan propolisleri, mum güvelerini içerisine yuvalanıyorlar bazen. Bundan dolayı şu kısımları çok iyi temizlemek lazım. Çünkü bunları bir şekilde kurtarmamız gerekiyor. Bu sene maliyetleri biraz daha fazlalaştı. Malum piyasa aldı başını gidiyor. E, çerçeve fiyatı geçen sene yaklaşık olarak yedi sekiz liraydı. Bu sene nerede bakarsanız yirmi liradan, yirmi liradan aşağı hazır çerçeveyi alamayız. Bundan dolayı böyle bir temizlik yapmayı uygun gördüm. Çünkü her ne kadar e, ceviz döktüysen, ceviz yaprağı döktük, bir ara tütün kullandık. E, internetten diğer arkadaşlarımızın yapmış oldukları videolardan esinlenerek bir şeyler yaptık ama bir türlü olmadı. Bundan dolayı en güzelinin bahar ayı geldiğinde e, çerçeveleri tek tek elimizden geçirip bu şekilde temizliğine karar verdik. Umarım e, aynı şekilde siz de yaparsınız. Şöyle zımparayla buralarını temizliyorum. İşte yuvalanmalar burada olduğundan dolayı Şöyle bir bezle de şuraları al, al, silelim. Bunu da, eğer evde purmuzluğunuz var ise şu kısımları, yani yuvalanan kısımları purmuza da yakabilirsiniz. Çünkü çakmakla uğraşmak zordur. Zaten e, mum güvelerin en çok yuvalandığı yerler şu kısımlardır. Şu kısım. Şuradaki deliklerin içerisine küçük küçük yumurtalar bırakıyorlar. Bundan dolayı bu kısımların temizliği çok önemli. Şimdi mum güveleri e, kelebek halindeyken çerçevelerimizi kovanların içerisine yerleştirdikten sonra yaklaşık olarak e, dokuzuncu ayda, onuncu ayda bir boşluk bulup kovanların içerisine giriyor ve yumurta koyuyorlar. Bundan dolayı bu mevsimde bugün gördük. Şu anda yapmış olduğumuz bunlar ballı çerçevelerimizdir. E, ballı çerçeveleri ayırmıştık. Bunlar e, normalde içerisinde gıda maddesi olan ballı çerçevelerdir. Bunları e, Nisan'ın Nisan'da filan tekrardan zayıf kovanlara, Mart Nisan arasında zayıf kovanlara vereceğiz. Bunları zaten ilerleyen günlerde video çekerken göstereceğim. Balı az olanlara vereceğiz. E, bunları tükettireceğiz. Yani temiz çerçeve elimiz olması için içerisinde gıda maddesi olan çerçeveleri komple boşalttırıp bunları alt kata koyuyoruz ki e, yavru bıraksın diye. Çünkü e, yaz ayında ana arı siyah çerçevelere yumurta atmayı çok seviyor. Bunlar da iki senelik ömürlerini bitirdiler. Bir iki senede yumurta attıracağız bunlara. Daha sonra da imha edilecek. Gençlerimizi şimdiden arıcılığa yetiştiriyoruz. Onları heveslendirmeye çalışıyoruz. Şu anda ben babamdan öğrendim. Biz de çocuklarımıza arıcılığı aktarıyoruz. Bugün İbrahim bana yardımcı oluyor.
Çok güzel bir meslektir arıcılık. Bunu ilerleyen zamanlarda anlayacaklar. Biz de zamanında kaçıyorduk arı sokuyor diye ama biraz daha yaşımız ilerleyince bir de balın tadını, paranın tadını, bu işin zevkini anlayınca yapmaya başladık. Bundan dolayı biz de çocuklarımıza şimdiden aşı yapmamız gerekiyor. Bunları aşılamak lazım onlara. Çerçeve temizliğine bugün İbrahim bana yardımcı oluyor.